Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere ilahi emirlerin göklerden yere inmesini anlatacağım. Allah Teala yarattıklarının sayısınca gökten yere doğru miraçlar ve merdivenler belirlemiştir. Allah'ın unsurlar alemine uygulamayı dilediği hususları gökteki görevli meleklerin eline vermiştir. İlahi emir, daha önce ilahi isimlerin suretindeyken aklın nefse yönelmesiyle bu kez aklın suretiyle zuhur eder ve ortaya çıkar. Böylece ilahi emir, geçtiği her mertebeye göre farklı suretler kazanarak her menzilde bir renge girer. İlahi emir, arş kürsi, sidre menzillerinden geçerek en üstteki ilk göğe iner. Buradaki görevli melekler tarafından karşılanarak ilahi emir burada Beyt-il Mamur'a girer. Beyt-i Mamur, ilahi emrin gelişiyle sevinir ve her yanından ışıklar parıldar. Sonra ilahi emir en üstteki gökten bir alttaki göğe geçer. Bu inişte ilahi emrin yanında birinci gökten kendisiyle beraber gelen melekler vardır. Bunun yanı sıra burçların ve sabit yıldızların ruhları da ona eşlik eder. İlahi emir böylece bu göğün rengine boyanır. Aynı işlemler her kat gökte devam ederek ilahi emir en aşağı gök katına kadar iner ve oradan da unsurlar alemine ve yere iner. İlahi emaneti yere iletilmiş olan ilahi emrin bu inişleri esnasında onunla birlikte bütün sabit ve hareketli yıldızların güçleriyle feleklerin güçleri ve feleklerin hareketlerinin güçleri de iner. Aslına inen her ilahi emir bir ilahi isimdir. Dolayısıyla ilahi emir iniş yolu esnasında uğradığı bütün menzillerin bir toplamıdır. Bu şekilde unsurların kürelerini yarar ve her birinin doğasının kabul ettiği şeye göre etkiler. En sonunda toprağa ulaşır. Burada yaratıklarının kalplerine tecelli eder. Kalplerde istidatlarına göre onu kabul ederler. İnsanların Kalplerinde bulundukları hatırlamalar ve düşünceler meydana gelir. Onlar bu hatırlamalara göre çalışır, arzu duyar ve hareket ederler. Bu hareket itaat olabileceği gibi günah veya mubah da olabilir. Buna göre maden, bitki, hayvan, insan, yeryüzüne ait bir melek veya göğe ait bir melek, kısaca alemdekilerin bütün hareketleri yeryüzüne inen bu ilahi emirden ibaret olan tecellilerden gerçekleşir. İnsanlar kalplerinde kaynağını bilemedikleri düşünceler bulurlar ki onların kaynağı da bu tecellilerdir. Ayrıca düşünceler inen ilahi emrin elçileridir. Bütün alemlerde ulvi ve sufli etkiler bu elçiler vasıtasıyla gerçekleşir. İlahi emirler sürekli olarak birbirini takip eder ve bu iniş her nefeste yenilenir. Allah ehlinden keşif sahibi olan kişi, bir ilahi emrin inişini ve yakından gökten ayrıldıktan sonra üç yıl boyunca inmek üzere havada dolaşmasını gözler. Üç yıl sonra yeryüzünde ortaya çıkar. Keşif ehli, kendilerine gösteren bilinmeyenleri buradan dile getirir. Çünkü onlar gerçekleşmeden önce haberleri, gizli haberleri görür ve gelecek yıl gerçekleşecek hadiseleri bildirirler. Sonuç olarak işte kainatta çalışan bu ilahi sistem ne kadar mükemmeldir. Allah Allahu Teala'nın yarattığı hiçbir şey boşuna değildir. Her an kainat Allah'ın ilahi emirlerine muhatap olmakta, bu ilahi emir ve rahmet tecellileriyle varlık kazanmakta ve yaşamını sürdürmektedir. Bütün bunlar akıl ve duyularla algılanabilecek şeyler değildir. Ancak bu konuda marifet sahibi olan arif kişiler bu, kapı, bu kapıyı görebilirler ve idrak edebilirler. Fakat her Müslüman böyle bir yapının mevcut olduğuna iman etmekle mükelleftir. Müslümanlar bu konudaki bilgilerini geliştirmelidir. Bu onun imanını arttırır ve ibadetlerinden daha fazla zevk almasını sağlar. Bununla beraber bu gerçeklere inanmayan insanlar olabilir. Bu insanlar yalnız akıl ve beş duyu ile ulaşabileceği bilgilerin dışındaki her şeyi dogma olarak kabul ederler. Halbuki bu düşünürken kullandığı aklına ona beş duyu ile ulaşmamasına rağmen inanmakta ve onun varlığını kabul etmektedir. İşte bu bir çelişkidir. Akıl ilimcileri yalnız beş duyu ile algılanan doğa dedikleri şeyle kendilerini sınırlandırırlarsa daima bir eksiklik ve çelişme içinde kalırlar. Bundan kurtulmanın tek yolu sırlar ilminin verilerini kabul etmek. Evet arkadaşlar, Allahu Teala'nın bütün Müslümanlara alemlerdeki bu manevi sırları idrak etmeyi nasip etmesini niyaz edelim. Allah dilemeden biz dileyemeyiz. Allah hidayet etmeden bizler bu manevi gerçekleri idrak edemeyiz. Başarı ancak ve ancak Allah'ındır ve en doğrusunu Allah bilir.